İçinde patlayıcı olabilir mi?
Ya yok artık ya.
Her an her şey olabilir. Paranoyak değilim ben.
Ben baktım. Temiz.
Kız onu boğduğunu düşünüyor.
Kafesin başka bir açıklaması olamaz.
Kafes dövüşçüsü de olabilir.
Paranormal bir durum.
Sen üniversiteyi kazanamadım demiştin değil mi?
Evet abi maalesef ya.
Tamam, çok açık o zaman. Çalışmıyorsun, üretmiyorsun demek istiyor.
Gökhan'cığım takılıp kaldık mı bu kafese ya?
Ercü abi, <laughs> senin ne işin var ya burada?
Ercüment hoş geldin. Geç kaldım.
Ya çok trafik var. Beylikdüzü'nden geliyorum da.
Vay. Nurten'in yanından geliyorsun demek. Çakal.
Bu, ne oluyor abi ya siz nereden bu tanışıklık şey?
Ercüment bu grubun Che Guevara'sıdır. Ayaklanmayı yapıp hocayı o gönderdi.
Komandan Ercü!
Biraz sağ çocuklar.
Niye terapi niye abi?
Şey, tatlıyı bırakmak için gelmiştim de ben. Muhabbete bir takıldım. Takıldım. Evet kız diyor seni kafesledim diyor bu arada.
Yok, bence üretmiyorsun demek istiyor.
Evet, başka bir açıklaması olamaz.
Öyle mi diyorsunuz ya?
Evet, parçalar şimdi yerine oturuyor.
Abi, e, sanatçı abi bu kız, sanatçı. Habire üretiyor. Bense böyle evde bomboş takılıyorum.
Çocuklar haklı.
Tabii, başka açıklaması olamaz.
Görünmeyen bir patlayıcı da olabilir. Artık çok küçüklerini yapıyorlar.
Ercü abi, sen hocayı mı arasan? Hocayı bir ara istersen. Sana ayna aldım küçük fare. Bundan sonra kendinle yüzleşeceksin bu aynayla, tamam mı? Bak bak, bak yüzleş kendinle. Yüzleş.
Gökhan, çok teşekkür ederim. Çerez sana ayak bağı olmadı değil mi?
Ayak bağı ha? Ayak bağı. Ben bomboş oturan bir adam değil miyim? Nasıl ayak bağı olacak bana ha?
Anlamadım ama.
Ben seni anladım ama. Ben zaten bomboş oturan biriyim. Hiç üretmiyorum. Ben sadece tüketiyorum zaten. Değil mi?
Bilmem.
Yok ya, söyle ya, içinde kalmasın. Sen toplumun sırtına yüksün de, üniversiteyi de kazanmadın. Böyle bomboş oturan bir adamsın de ya.
Gökhan ben sana niye böyle şeyler söyleyeyim ki?
Ya Naz, bu hamsterın ne açıklaması var? Bu hamsterın anlamı ne? Söyler misin bana? Ha?
Ben Çerez'i veterinere götürecektim. Seninle birlikte gideriz diye düşünmüştüm. Ama acil bir işim çıkınca onu sana teslim ettim o kadar.
O kadar.
Evet, o kadar. Ama sen böyle düşündüğüne göre demek ki kendi içindeki hisleri aynı tutmuşsun. Bunlar senin kendi kuruntuların olamaz mı?
Olabilir mi ya?
Olabilir tabii. Belki de gerçekler su yüzüne çıkmıştır ha, ne dersin?
Nasıl düşünemedim baştan ya?
Neyse, Çerez dışarıda olmaktan çok hoşlanmaz. Biz gidiyoruz. Görüşürüz. Bay bay bay.
Lan Gökhan Karademir. Kendinle yüzleşeceğin yerde ayna aldım fare. Ümit. Çay ver ya.